Evet, bugün gerçekten kanlıcanın krallığını bulduk. Kurtlu yoktur. Harikasın ya. Çok güzel bir keyfim geldi, onu söyleyeyim. Bay Çalkut. Bir operasyon var dostlar. Dur. Abi ya. Nasıl ama? Dostlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Selamünaleyküm. Bizler iyiyiz, geldik ormanlardayız. Sabahın erken saatlerinde geldik. Ormana girdim. Şöyle güzel sepetimle beraber. Kara kanlıcalar, normal çam kanlıcaları gibi. Şu an devam ediyoruz. Yalnız bir yer gördüm şu an. Bir kabarıklık geldim. Ee, şöyle yavaş yavaş sizle beraber açacağım. Nasıl bir şey bulduğumuzu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş, acele etmeden. Çünkü çok hassas bir gömü bu. Dostlar. Dostlar. Çok güzel bir gömü çıkacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş, incitmeden. Arkada var mı? Burada yok. Mübarek gir şuraya işte. Sen, sen kal şurada. Bakın dostlar, bak şimdi. Bakın yavaş yavaş. Çok güzel ya bak. Bak daha şöyle bak, şu kabarıklıklar var. İnşallah mantardır. Şu mantar kesin de. Şu kesin de. Altında da var. Buradan bir su akarı var gelmiş. Dostlar ya, şuna bakın ya. Buradan bir akar gelmiş. Bak burayı böyle patlatmış. Şurada bir kabarıklık var ama merak ediyorum. Bakalım mantarsa o arkadaşlar. Gerçekten o ah ah ah. Harika harika. Böyle akmış. Buraları bir kontrol edeceğim şimdi. Şöyle elleyelim, zarar vermemiş mantarlara. Dostlar evet, güzel bir gömü. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük ve iriler. Harika bir görüntüsü var. Evet, keselim dostlar. Dostlar bu kara kanlıca.
Oy, oy, altta böyle familya var, familya. Oh, inşallah kurtlu yoktur. Harikasın ya. Harikasın. Harikasınız hepiniz. Gerçekten çok güzel mantarlar. Beklediğimiz mantarlar bunlardı arkadaşlar. Şu neme bak, neme. Çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz. Yavru var, onu ellemeyeceğim. Babayı alalım. Dostlar ya, şu güzelliklere bak. Şu güzelliklere bakar mısınız ya? O kadar güzel kendini muhafaza etmiş ki dostlar. Gerçekten. Şunun güzelliği, şu köklere bak yani. Birazdan bu köklerin hepsini örteceğiz. Evet. Ormanda bunları bekliyoruz işte böyle. Evet dostlar. Şöyle. Şunları güzelce. Size bakın şuna ya. Bakar mısınız? Ya şu an var ya böyle. Çok güzel bir keyfim geldi, onu söyleyeyim. Daha böyle gelir gelmez bir gömü bulmak gerçekten güzel. Bunları yavaş yavaş sepetimize koyalım dostlar. Sizle beraber. Bakın ya, şuna bak. Çok güzeller ya. Yani insan böyle mutlu oluyor. Kimsenin olmaması çok güzel. Sabahın erken saatleri. Ormanda bir sessizlik var. Genelde böyle nemli akarları takip eder arkadaşlar. Çok su akmayacak, onu söyleyeyim. Çok su akarsa olmaz. Şunun güzelliğine bak. Şimdi buraları da örteceğiz dostlar. Güzel bir yataktı. Şurada da bak, ayağımın altında bir şey hissettim. Kesin mantar olma ihtimali yüzde doksan. Ama o kadar altta ki evet, o da mantarmış dostlar. O da mantarmıştı, çok güzel. Ben buraları böyle bir gezeceğim, bakacağım. Şu anda şu yavruyu görüyorsunuz, onu bırakacağım. Şöyle kapattım dostlar. Gördüğünüz gibi By Çalkut Çok keyif aldım gerçekten şunları keserek sabahın ilk saatlerinde. Hafta sonu böyle erken kalkın. Hayatınız erken başlayın. Rızkınız geliyor arkadaşlar. Nasibiniz geliyor. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Dostlar, avımız devam ediyor. Yine çok güzellikleri görünce dayanamayıp sizinle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Bakın burada yine güzel bir familya var. Şu familyayı yavaş yavaş açalım. Güzelliğe bakar mısınız ya? Güzel bir fotomuzu da aldık. Bakın. Dostlar, şimdi böyle etrafa bakarken bakın şurada hemen gene şöyle bir ağaç var. Bakın ağacın alt tarafında. Ağacın alt tarafında böyle köklerine doğru bakınız. Dostlar, şu an ciddi söylüyorum. Çok güzel keyfim geldi ya. O kadar güzel bir terapi ki şu anda böyle çocuklar gibiyim dostlar. Dostlar, bu nasıl bir şey ya? Sizinle beraber. <laughs> Allah Allah. Bu ağaçlar zaten, alttaki ağaçlar çok şey değil. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Dostlar, nasıl gizlenmiş ya? Nasıl gizlenmişsin sen ya? Oy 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 oy. Arkadaşlar, dediğim gibi çok güzel bir gömü bulduk canım. Bekler misin ya? Bekler misin ya? Ya kıyamıyorum ya bunlar. Şöyle var ya, burada bir operasyon vardı dostlar. Ciddi söylüyorum, burada bir operasyon var ya, böyle gidiyor. Arı balı gibi, petek gibi böyle sıkışmışlar. Evet. Şu By Çalkut bıçağımızı alalım dostlar. Sepetimizi zaten biliyorsunuz. Bu işi sepetle yapın dostlar. Şöyle. O kadar kusursuz ki hepsi. Abi şuna bakar mısın ya?
Şu küçüğü aldık. Bunları kapatacağız. Gelelim şunlara. Bakalım buna nasıl bir işlem yapacağız. Altta da daha olabilir. Çok güzel bir nem üremiş. Sen gel zaten yavrum. Evet. Başlıyoruz. Bismillah. Çok güzel. Şöyle mantarlarımız duruyor dostlar. Dostlar şu güzelliklere bakar mısınız ya? Evet, bugün gerçekten Kanlıca'nın krallığını bulduk. Kanlıca'nın krallığını bulduk. Şu köklere zarar vermeyelim. Şöyle yavrular kalsın. Buraya tekrar vuracağım dostlar sonra. Şöyle şunları bir bakın. Bakın. Allah Allah. Gelin bakalım. Çok sıkışmışlar. Çok sıkışmışlar. Gelin bakalım şöyle. Oy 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 oy. Güneş de vurdu. Bir operasyon var dostlar. Lamellerini ellemek istemiyorum. Çok çabuk kırılıyorlar. Şöyle. Bugün çok bereketli ya. Şu küçük zaten sökerken kırılmış. Evet, şu kalsın. Şunlar kalsın dostlar. Hemen kapatalım. Çok güzel bir gündü. Seneye burayı yine alacağız nasipse dostlar. Evet. Nasıl ama? Çok güzel değil mi? Ay mübarek. Şimdi sepetimize tekrar dolduralım güzelce. Çok keyfim geldi ya.
Nasıl ama bakar mısınız? Ben çok mutlu oldum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Güzellikleri gördüğümüz için. Avımız devam ediyor. Dostlar gene güzel bir yere geldim. Aslında indiğim sırttan devam ediyorum hala. Böyle aşağılardan. Bakın bunlar ardıç ağacı. Ardıçların altına bakıyorum. Bu zamanda artık yağış olmadığı için ardıçların altı bu iş için e, biçilmez kaftan. O yüzden e, artık ayaz da var. Ayaz olduğu için mantarlar saklanıyor arkadaşlar. Bakın bu sepet yaklaşık altı kilo kadar alıyor. Şu anda dolmak üzere sepetimiz. Ve sizinle bakın ardıç ağaçlarına geldiğim için ardıç kancasını da göstereceğim. Çok güzel kıpkırmızı kanca bakın. Şimdi sepeti artık taşımakta güçlük çekiyorum. Sepetimi ortaya koyayım. Bakın şurada. Gördünüz mü? Şurada. Rengine bak. Harika. Bakın şurada. Hiçbir yere basmak istemiyorum çünkü büyük bir bölge. Güzel mantarlar. Bakın dostlar burada yine şöyle renge bak ya. Renge bak. Şöyle devam edeceğiz. Bakın şimdi bakın şurada çıkıntılar var şimdi. Bak. Bak dostlar ya. Erken kalkan erken yol alırmış. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Bak ağacın altına saklanmış bak. Bak ağacın altına saklanmış. Çok güzel ya. Var mı başka? Oy oy oy. Evet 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 işte. İstediklerimiz bunlar hep. Dostlar böyle kimsenin bulamadığı mantarları bulmak Bay Çalkut'a yakışır. Az önce bir çıkıntı daha gördüm. Diyorum bir çıkıntı daha vardı. Bakın çıkıntıya bakın. Ormanda geldiniz. Şurada bakın bir çıkıntı var. Böyle zor hissedilir bunlar. Burada bir çıkıntı var.
Ormanda çıkıntıları atlamayın arkadaşlar. Özellikle yabani mantar varsa yan tarafında çıkıntılara dikkat edin. Bakın şimdi. Olmazsa olmazımız eğrelti. Tabi başka mantar çıkacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Evet. Güzellikler saklanmış. <coughs> Yalnız çok polen var. Yani çok toz var. Yani eğer alerjiniz vesaire varsa ormana gelirken mutlaka ve mutlaka maske takın. Bakın şurada çıkıntıyı gördünüz, bakalım. Bakın dostlar ya. Ay koptu. Tamam bakın. Böyle. Böyle sizinle beraber alanı taramak istiyorum. Bunu zaten göstermiştik. Bunu gösterdik. Şu ağacın dibinde var, onu gösterdim. Mantarlarımızı keselim. Ya şu güzelliğe bak ya. Çok güzel yani. Evet, illaki vardır söyleyeyim sonunda solunda. Ama biz şimdi bunları hemen güzel güzel keselim. Bakın az öncekiler kara kanlıca spesiyal. Şimdi bunlar da kızıl kanlıca. Ardıçların altında daha çok olur. Abi ya. Görüyor musunuz be dostlar? Dostlar ya. Şunu da keselim. Şimdi kesemedim. Şimdi rengini anlayacaksınız bakın. Şimdi şuradaki rengi gördünüz. Odaklayalım şöyle. Bir de bunu koyalım. Nasıl? Renk farkı. Evet. Şimdi sepetimiz. Allah Allah. Çok da tazeler ya. Çok da tazeler ya. Hiçbir şey yok. Sepetim adeta renk şölenine döndü be. Şu güzelliği de alalım. Dostlar. Harika değil mi? Küçük bir parça kırılmış. Bunlar hep kıymetli arkadaşlar. Bunun üstünü örtelim gene. Evet, şimdi şunu da şunu da üstünü örtelim. Her sene buradan topluyoruz arkadaşlar. Gelirseniz yağışları takip edin. Nemi takip edin. Nemi takip edin. Kuru ormanda mantar bulamazsınız. Gel bakalım güzellik sen buradan. Seni de şuradan bir operasyonla alalım. Gelmedi. Şöyle bir takacağım mecburen. Allah Allah. Bakar mısınız ya? Bakar mısınız ya?
Hemen onun kökünü de örtelim. Şu büyüklere de gidelim. Arkadaşlar sepet doldu, yalnız taşımakta zorlanıyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi yok, çok da yolum var. Şu biraz bundan umudum yok. Onu söyleyeyim. Bundan birazcık umudum yok ama evet. Beni şaşırtmadı. Dostlar beni şaşırtmadı. Yenilebilir miyiz? Evet, şurası yenilir. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Onu da koyalım. Bir tarafını işlemiş daha. Bunu şuradan bakın şöyle yenilebilir taraflarını alabilirsiniz. Bakın hiçbir şey yok. Buradan bazı insanlar kökünde görünce hemen mantarı bırakıyorlar. Kurtu. Kesinlikle. Kanatlarına bakın. Ondan sonra alabilirsiniz. Evet. Evet. Çok güzel. Sen de gel bakayım. Sen çok sağlamsın zaten. Sen çok strong. Strong fungi. Mushroom. Evet dostlar. Mantar avımız süratle devam ediyor. Güzel bir fotoğraf almam lazım. Gördünüz arkadaşlar. Doğada kalın, mantarla kalın, By Çalkut'la kalın. <laughs> Çok güzel ya. Dostlar, ormanda gezerken lütfen dikkat edin. Bu çam pürçekleri var ya, bakın. Bunlar adamın gözüne çarpıyorlar. Şu anda gözüme çarptı. Gerçekten gözümde ciddi bir yaşlanma oldu. Yaklaşık on beş dakikadır bununla uğraşıyorum. Dikkatli olun. Yani dal, dal girebilir, onu söyleyeyim. Ondan sonra ayağınız kayabilir. Acele etmeden sakince. Özellikle kaymayan ayakkabılar kullanmaya çalışın. Yani bunları da böyle iletelim ki e, ormana gelirken bu konularda da dikkat etmiş olun. Şimdi geldik yine bakın bir bir sıra daha buldum arkadaşlar. Şurada bir kabartı var. Daha hiç ellemedim. Şurada var kabartılar. Kabartıları görünce videoyu başlatayım dedim. Sizle beraber. Bakalım şimdi Bismillah diyelim.
Nasıl dostlar? Sırayı görüyor musunuz? Sıralanmışlar, sıralanmışlar. Çok güzeller. Evet, burası akmış yine bakın. Bu sırttan böyle aşağı doğru akmış. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama yani nasıl mantar bulduğumuzu da anlatmaya çalışıyorum bir yandan. Şimdi bunları hemen keselim dostlar. Bu kurtlanmış. Bu sağlam. En üstteki kurtlanmış yani. En kenardaki kendini feda etmiş arkadaşlar. Geri kalan da bir şey yok. O da üstten gelen yağışı ilk o aldığı için, çok fazla nem aldığı için çok fazla yağış da iyi bir şey değil. Yani çok fazla nem de iyi bir şey. Bakın bu küçükler, bunlar kalacak. Şöyle gördüğünüz gibi hemen sepetimize toplayalım dostlar. Sepetimize toplayalım. Kurtlu olanı bırakacağız. Şu yarımı alalım. Yarımlar önemli demiştim. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Biraz da güneşin açısı fazla ama. Hemen bunu da burada örtelim. Kapatalım. Bakın şimdi sırayı takip edeceğiz dostlar. Bu küçükleri örteceğiz demiştim zaten. Bunları örtelim. Şimdi bakın hemen. Burada tekrardan çıkıntıyı gördünüz. Şöyle yavaş yavaş açalım. Yerlerde sürünüyoruz adeta. Şurası çok güzel bir kabarık var ama o kadar pürçek gelmiş ki üstüne mantarın, güneşi de hiç görememiş neredeyse. O yüzden çok böyle verimli bir mantar değil. Onu söyleyeyim. Bunlardan hemen hızlıca keselim dostlar. Sepet taşıyor. Yukarı doğru bakacağım.
Hı, bak gördünüz mü? Göstereyim şöyle. Kendimizi yere atıyoruz çünkü yoruldum gerçekten. Çok sağlam ya. Çok sağlam çünkü kökü kalın. Şuna bakın dostlar ya. Nasıl ama? Harika. Böyle şuradan otların arasından bakmaya devam edeceğim. Dostlar babalara geldik. Takip ediyoruz. Çok güzel iz sürüyoruz bugün. Bugün çok güzel iz sürüyoruz. Çok güzel. Şu babayı göstermek için kameramı açtım. Güzel bir aile daha buldum arkadaşlar. Elime bakın, böyle elim kadar tam. Şurada da bir, evet. Evet abi, sapın kalınlığına bakar mısınız dostlar? Dostlar şuraya bak ya. Harikasın ya. Arkada varmış şöyle, şuralarda yok. Ya çok tazesin ya. Abi kalınlığa bak. By Çalkut arkadaşlar. Şuraya bakın. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel ya. Çok güzel. Sepetim çok yukarıda kaldı. Birazdan sepetimi alacağım. Öyle bakmaya devam edeceğim dostlar. Sepet doldu. Dostlar sepetimiz doldu. Yine bir akarı takip ettik. Arkadaşlar şununla karşılaştım. İstediğim şeyler bunlar. Bugün bugün üçüncü kez, dördüncü kez yani üç, üç dört oldu. Şurada da bir çıkıntılar var ama bakacağım. Evet dostlar. Çok güzel bir gömü olduğunu düşünüyorum. Allah Allah. Şu kayaya bak, taş bile çıktı içinden. Dostlar. Uygun pozisyonu bulamıyorum ya. Şöyle bakın.
Çok güzeller ya. Çok güzeller. Sepet doldu. Nereye koyacağım bilmiyorum. Ama bugünkü avım gerçekten bereketli geçiyor. Nasıl ama? Çok güzel ya. Şu şöyle bir dursun, birazdan bir resim alacağım. Görüntüye bakın ya. Dostlar sapı o kadar kalın ki. Sanki bal kadın mantarı bu. Şuna bakın ya. Mübarek. A kalite. Çok güzel ya. Harika. Bunları hemen koyalım sepetimize. Giderken sepetimizden. Böyle işte büyüklerle karşılaşmak güzel oluyor. Şöyle güzel bir görüntü bulduk. Yine harika bir görüntü. Çok güzel bir görüntü oldu. Hemen bunları örtelim. Bay Çalkut'la kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın lütfen. Bu iş gerçekten emek istiyor. Gördüğünüz gibi böyle devam ki.